Ruh eşi denilince aklınıza sadece aşk mı geliyor? Hayır. Antik Yunan'dan gelen platonik ruh eşi kavramı, romantizmin ötesinde bir bağ sunuyor. Bu ilişki ruhsal uyum ve koşulsuz sevgiye dayanıyor. Platonik ruh eşi hayatınıza ne katıyor? Öncelikle %100 kabul. Onun yanında maskesiz ve savunmasız olabiliyorsunuz. Bu, gerçek benliğinizi ortaya koymanın en güzel yolu. İkincisi, yüksek frekans. Birlikteyken enerjiniz artıyor, motivasyonunuz tavan yapıyor. Bu tür bir ilişki sizi daha iyi bir versiyonunuza dönüştürüyor. Üçüncüsü ise dürüst ayna etkisi. Platonik ruh eşiniz sizi yargılamadan büyümeye teşvik ediyor. Hatalarınızı görmenizi sağlıyor. Ama bunu yaparken sevgi dolu bir destek sunuyor. Sonuç olarak platonik ruh eşi ruhunuzu kökten besleyen bir ilişki. Aşkın ötesinde derin bir bağ kurmak istiyorsanız bu kavramı hayatınıza dahil etmelisiniz.
Bu bağı karıştırmayalım. İkiz alev, yoğun, çalkantılı ve yıpratıcı bir deneyimdir. Amaç radikal bir dönüşüm. Düşünün, ateşli bir fırtına gibi. Ama platonik ruh eşi, o sakin, güvenli ve besleyici bir liman. İkisi arasındaki fark bir fırtınayla güvenli bir liman arasındaki farktır. Sağlıklı kalması için sınırlar şart. Bu yoğunluğu toplum bazen saklı aşk olarak algılayabilir. Ama gerçek şu ki platonik bağınızı netleştirmek önemli. Doğayı netleştirin. Bu bağın platonik olduğunu açıkça belirtin. Romantik partnerlerin sınırlarına maksimum saygı gösterin. Platonik ruh eşi, ruh yolculuğunuzun en nadide hediyesidir. Bu özel bağın değerini bilin. Sizin bu özel bağınız kiminle? Unutmayın, bu tür ilişkiler hayatınıza anlam katan en değerli hazinelerdir.
Romantik bağ kalbin derinliklerinde bir ateş gibi yanar. İki kişi ellerini tutarken gözlerinde bir tutku ve sevgi parıltısı vardır. Birbirlerine sarıldıklarında dünya etraflarındaki her şeyi unutur. O an sadece ikisi vardır. Platonik bağ ise derin bir anlayış ve güven üzerine kuruludur. İki arkadaş karşılıklı oturup hayatın karmaşasını paylaşırken birbirlerinin düşüncelerine saygı duyarlar. Bu bağda sevgi farklı bir boyutta dostluk ve bağlılıkla örülmüştür. Her iki bağ da hayatın vazgeçilmez parçalarıdır. Biri tutku ve heyecan, diğeri ise derin bir dostluk ve güven sunar. Her ikisi de kalbimizi zenginleştirir. Sınırlar, sağlıklı ilişkilerin temel taşlarıdır. Bunu anlamak hayatımızdaki en önemli adımlardan biri. İki insan arasında kurulan bağ, platonik bir aşk olarak adlandırılabilir. Ancak bu bağın değerini bilmek, onu korumak için şarttır. Bir platonik ilişki, derin bir dostluk ve anlayış sunar. Ama bu, sınırların ihlal edilmemesi gerektiği gerçeğini değiştirmez. Romantik partnerlerin sınırlarına saygı göstermek, bu özel bağı daha da güçlendirir. Herkesin kendi alanına, duygularına ve ihtiyaçlarına saygı duymak, ilişkideki güveni arttırır.
Düşünün, platonik ruh eşinizle olan bağınız hayat yolculuğunuzda en nadide hediyelerden biri. Bu hediyenin kıymetini bilmek, onu korumak için elzem. Bu özel bağ kiminle? Belki de en yakın arkadaşınızla, belki de yıllardır tanıdığınız biriyle. Sınırlar sadece fiziksel değil, duygusal alanlarımızı da kapsar. İki kişi arasında hafifçe parlayan bir sınır sembolü gibi düşünün. Dışarıdan bakanlar için bulanık ama sizler için net olan bir alan. Bu sınırları korumak, ilişkinizin sağlıklı kalmasını sağlar. Sonuçta içten ve güven dolu bir dostluk, hayatın en güzel anlarından biridir. Birbirinize sarıldığınızda o anın kıymetini bilmek gerekir. Unutmayın, bu özel bağı paylaşmak ve değerini bilmek hayatı daha anlamlı kılar. Teşekkür edin, bu videoyu ona gönderin.